Evet, arabamız Ankara Kaşmir E-şarj istasyonunda yüzde yüze fulluyoruz. Aracımız Kona elektrikli. Bagajımızda fazladan iki valiz olacak. Yani boş olmayacak. Valiz iki tane olacak. Ben, eşim, kızım ve köpeğim Alanya Belek'e seyahat edeceğiz. Aracımızı yüzde yüz doldurduk. Takribi dört yüz altmış sekiz kilometre yol yapar diyor. Deneyeceğiz. Evet, Ankara'dan çıktık. Klimamız açık. üç derecede gördüğünüz gibi. Şu anda dört yüz yirmi dokuz kilometre menzil gösteriyor. yüzde doksan altıdayız. Ortalama yüz on yüz yirmi kilometre hızla gideceğim. Evet, Konya Ilgın'a geldik. Yaklaşık iki yüz elli kilometre yol yaptık ve şarjımız yüzde on sekize düştü. Şimdi yeniden şarj ediyoruz. Ortalama yüz yirmi yüz on o kilometrelerde yol yaptık. Hız yaptık. Hala buradayız. Yaklaşık elli, elli bir ile yüzde seksen dokuza geldik. Hala şarjdayız gördüğünüz gibi. Güneşten korunmak için de aldığımız güneş yansıtıcı var. İşte yani peçete başka ne işlere kullanılır? İşte gördüğünüz gibi boş durduğunuz zaman böyle temizlik yapmaya başlıyorsunuz. Trugo'yu temizliyorum ben de. Az önce camını sildim. Çok kirliydi burası. Tertemiz yaptım. Yani Trugo bize bir yakıt fişi gönderir herhalde. Videoyu izleyince tabii biraz kirli olduğunu gördük ve biraz temizlik yaptık gördüğünüz gibi. Sanırım yüzde yüz olduk. dört yüz yirmi iki kilometre tekrar yeni bir menzil söylüyor. Yola çıkıyoruz. Evet. Antalya'ya geldik. Yani geleceğimiz yere geldik aslında. yüzde otuz dörtle bitirdik. Ee, ne olur ne olmaz diye tekrar şarj yapıyoruz. Ee, kaç kilometre yol yaptım, ne kadar yakıt tükettim, hepsini size videonun sonunda ayaklarımızı uzatırken söylemiş olacağım. Bu da benim değerli köpeğim. Benimle beraber bir yolculuk yaptı. Heh, bu da benim uğurlu perim. Hepinize selamlar.